Avusturya'da emeklilikte yeni dönem, daha uzun çalış, daha çok kazan modeli geliyor. Avusturya hükümeti emeklilik sisteminde köklü bir değişikliğe gidiyor. Yeni model, yasal emeklilik yaşına gelmesine rağmen çalışmaya devam edenler için ciddi finansal avantajlar sunuyor. Avusturya'da iş gücü piyasasındaki açık ve demografik değişimler, hükümeti çalışanları sistemde daha uzun süre tutmaya teşvik edecek yeni formüller aramaya itti. Bugün basına yansıyan detaylara göre çalışanların emeklilik yaşına geldikten sonra da iş hayatında kalmalarını cazip hale getirecek emeklilik bonusu, pensionsbonus modeli herkes için hayata geçiriliyor. Yeni model neleri kapsıyor? Hükümetin üzerinde uzlaştığı ve yürürlüğe girmesi beklenen bu yeni düzenleme temel olarak şu prensibe dayanıyor. Emeklilik yaşına gelmiş ancak çalışmaya devam eden kişilerden emeklilik sigortası primi kesilmeyecek. Bu modelin çalışanlara yansıması ise şöyle olacak. Daha yüksek net maaş. Normal şartlarda maaştan kesilen ve emeklilik sigortasına giden %10,25'lik işçi payı artık kesilmeyecek. Bu miktar doğrudan çalışanın cebine net gelir olarak girecek. Yıllık ekstra gelir. Bu kesintinin kaldırılmasıyla birlikte çalışanlar yılda yaklaşık bir aylık maaş tutarı kadar fazladan gelir elde etmiş olacak. Emekli maaşına katkı. Çalışmaya devam edildiği için ileride bağlanacak olan emekli maaşı da artmaya devam edecek. Yıllık yaklaşık %5 oranında bir artış öngörülüyor. Amaç, kalifiye iş gücünü korumak. Bu hamlenin arkasındaki en büyük neden Avusturya'nın boğuştuğu kalifiye eleman eksikliği. Fachkräftemangel. Hükümet tecrübeli çalışanların emeklilik yaşı gelir gelmez iş hayatından çekilmesini önlemek istiyor. Yeni modelle birlikte şu hedefleniyor. Şirketlerin tecrübeli personellerini kaybetmemesi, sosyal güvenlik sisteminin üzerindeki yükün hafifletilmesi, çalışanların enflasyon karşısında alım güçlerinin korunması. Kimler yararlanabilir? Bu düzenleme, yasal emeklilik yaşını doldurmuş, kadınlar ve erkekler için geçerli yaş sınırları dahilinde, ancak emekli maaşını alıp kenara çekilmek yerine tam veya yarı zamanlı olarak çalışmaya devam etme kararı alan herkesi kapsayacak. Bu teşvik paketinin önümüzdeki dönemde yasalaşarak tüm sektörlerde uygulanmaya başlaması bekleniyor.